Bodrum'un Yakaköy Mahallesi Çilek Caddesi'ndeki bozuk orman, makilik ve hazine arazisinde sabaha karşı başlayıp ekiplerin 6 saatlik yoğun çalışmasıyla kontrol altına alınan orman yangını kuvvetli rüzgarın etkisiyle akşamüstü saatlerinde yeniden alevlendi. Bölgede sabah 05 sularında başlayan yangına bölgeye sevk edilen arazözler ve çok sayıda itfaiye ekibiyle müdahale edilmiş, yangın söndürme çalışmasına Arama Kurtarma Derneği ve Muğla 911 Arama Kurtarma Araştırma Derneği gönüllüleri de destek vermişti. Ekiplerin yaklaşık 6 saat süren mücadelesi sonunda yangın kontrol altına alınırken yaklaşık 2,5 hektar alan kül oldu. Yangının kontrol altına alınmasının ardından ekipler bölgede soğutma çalışmalarına başladı. Yarımada genelinde etkili olan ve zaman zaman fırtına düzeyine ulaşan rüzgarın etkisiyle soğutma çalışmalarının yapıldığı bölgede saat 17 sıralarında alevler yeniden güçlendi. Dumanları ve alevleri fark eden çevredekiler durumu itfaiyeye bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda arazöz ve itfaiye ekibi sevk edildi. Söndürme çalışmaları sürüyor. Yangının büyük ölçüde kontrol altına alındığı bildirildi.